Evet. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bir günde bu kadar canlı yayın çok mu? Ha, ama bugün bak, bilin bakalım neredeyim şimdi. Hadi ilk keşfedene özel bir gaybe ısmarlayacağım. Bilin bakalım neredeyim. Tahmin edin bakayım. Neyin peşine düştüm? Her saatte çirkinlik gösterecek değilim ya size. Aha bak. Evet. Pis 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 pis. Bakayım bak. Evet. Nerede miyim? Aha. Evet. Biraz bir şey atayım be karı. Ha? Ses su dökeyim yerine, bir şeyim de yok elimde. Ha, keşke ekmek getireydik kendine bir parçacık. Hadi bakayım. Demek ki kopmadı. on bir kişi bizi izleyen varmış. Hadi bakalım. Şimdi neredeyim be insanlar? Merak ettim. Hadi yazın bakayım. İlk hediyeyi kazanacak olana belirledim bakalım. Evet. E hep size daha ölmüş leşleri sağa sola gösterecek değilim ya. Ama bu gelişimin bir nedeni var. Buldun mu?
Yok.
Yok mu? Anladım.
Yok.
Yokmuş aradığımız. Evet. Ne böyle, hangi bölgedeyik be? Fatma nene. Tabii biz.
Taşkent.
Ha. Tabii ki biz ee, çok büyük oranda yasaklıyık. elli sekiz gün en ufak bir yayında nasıl derler? Ee, en ufak bir çuvalma olmaz. Ufak ufak böyle size buraları göstereyim. Ha bugün burada neden buradayım? Az sonra size açıklayacağım. üç beş kişi daha çoğalsın mı yoksa çoğalmadan da ben yapayım yayıncımı. Da kaçayım. Güzel dostlar, hepinizin de bildiği gibi e, yarın değil o bir gün davamız var. Ne davası? Tavukları pişirmişim. Yok, tavuk da pişirmedik, anasını satayım. Tabii ki şimdi yargılanacak. Perşembe günü. Neden? Tavukları gittik. Ali Pilli denilen miskinin ee, bakan olduğu yere bıraktık. Tabii bunlar kim? Bakanlık kim? Topluma yaptıkları zararları gösterdik. Dedik ki yaşlılara işkence yapılır. Bu insanlar size efendime söyleyeyim e, sürünür, aç ve çok kötü vaziyette. Vücutları delik deşik. Şimdi onu gösteremem size. Çünkü geçen sefer gö- gösterdim. Eee yetmiş, yetmiş altı gün mü yetmiş bir gün mü ne kovdular beni, yetmiş altı gün galiba. Kovdu fe, Facebook beni. Geçen gün de yirmi dokuz gün o Doğuş Derya var ya, Aydın İlerici C T P'li, onun yüzünden kovulduk. Gel bir de buradan çıkalım benimle, belki burada ümit var. Ha?
Yok yok.
Baktın?
E nerede?
E gel çıkalım buradan da giderken hem aktarırız yani.
Onun çıkması da zor.
Buradan çıkmak zor mu? E hadi gel bundan kaçalım. Evet arkadaşlar. Ha?
Yok, doğru zor.
Çıkar yoksa yandan. Evet. Tabii biz yedi tane tavuğu attık. Bize dediler ki tavukları diyor Sağlık Bakanlığı'na bıraktın ve oraya tecavüz ettiğinden dolayı Perşembe gün mahkemeye ve bugün Af- Afrika gazetesinde de manşet oldu şey, bizim tavuklar tavuk davası görülecekti. Tabii ben tavukları bıraktım da beni tabii bu davaya okudular bana. Bu davayı okurkana galiba Serdinç Efendi'ye de okudular, bilmem onu yapmaya davetliler. Çünkü e, biz bunları tavukları tamamen ben kümesten doldurdum götürdüm. O da sağ olsun geldi yanımda birlikte ses verdi ve tavuklarımızı oraya bırakıp gereken söylemlerimizi de yaptık, ayrıldık. Bizim tavuklar tabii orada tutuklandı. Polise dedik, ne oldu tavuklarımız? Taşkent Doğa Parkı'ndadır dediler. Tabii bugün Serhat İncirli de deyince Kumser'den Serdinç Mayfa'nın bıraktığı tavuklar çok tehlikeli. Bomba olabilir, dinleme cihazı olabilir. Ülkenin yani felaketine de sürü, şey, ne derler, sürükleyebilir ülkeyi. Bu yüzden biz de tabii dava okundu. Bak bu çocuk beygir gibi gider. Biz kartlaştık gidemek. Gider miyim be karı? Beş dakikada gider herhalde kalırız. Toz, ters tosbağa gibi. Şimdi geldik. Madem ki davamız olacak, tavuklarımızın hal ve gidişini, bulunduğu yeri öğrenelim nedir? Geçtik burada sorduk birilerine. Bir kilometre içerisinde bulacaksınız dedi. Bir kilometre gittim ki öyle.
Biz iki gittik galiba.
Ha?
Biz iki kilometre gittik galiba.
Evet, biz iki kilometre gitmişik. Dolaştık, bizim tavuklar yok. Şimdi Serhat İncirli sordu. Tavukları yediniz mi? Ha. Benim tavuklar yedilerse gitti. E kaç ay var? Yemedilerse tavuklar benim doğurdu. Ne oldu tavuklarıma? Merak ettim. E şey yok. Maalesef kaç saattir neyse geleli buraya. Dolaşırık, ederik, eylerik. Güzel bir yer. Ama bizim tavuklardan haber yok. Şimdi mahkemeye gittim de Her zaman, evet, her zaman yaptığımı yapacağım. Görmediğim, tatmadığım, tutmadığım hiçbir şey hakkında konuşmazsam. Şimdi ben soracağım, tavukları nerede? E, Taşkent'te değil. Yalan diyeceğim. Neden? E yok. Tavuklar yok. Aldım buradan os euro bütün dağları dolaştık. Kalk koca karıcık da şey yoruldu. Ha? Yoruldu mu? Söyle bakayım, yorulduysa.
Yorulduk.
Ha, hem de.
Yoruldum. <laughs>
Şimdi sana da sorayım. Evden tavukları aldık, sana sormadan kaçtık. İsmi var mı tavukların? Yani her birine isim koydun yoksa koymadın, normal.
Yok. Yok.
Normal kümesi doğrular değil.
Evet.
E şimdi ne olacak? Marazda mı? Bir nevi çocukların da o tavuklar. Ha?
Hı.
Bulunamadı tavuklarımız ve insanlar.
Yediler herhalde.
Ha, yediler. E, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Şimdi daha evvel bir zamanlar C T P protesto ettiydi. Bazı şeyler o da dedim ya, ne ve insanlar bir protesto yapacağınızda neye benzetirim sizi bilir misiniz? Dağ dedim. Genç kızları bıraktığınızda karnı ileride dolu çıkarsa kimdendir bu çocuk diye sorma hakkınız yoktur ha dedim. Şimdi bizim de bir nevi tavukları sorma hakkımız yoktur aslında. Neden? E getirdik ve bıraktık oraya. Ama onlara övündü. Yani tavuklar kesin dedi. Doğa parkındadır. Maalesef doğa parkında yok güzel insanlar. Onun için bineyim arabacıma gideyim. Mahkemede. Tabii bu gündeme oturan bir olay oldu bugün bu. Hadi de çekeyim de demesinler burayı. Ahaliye göstermedin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Taşkent piknik alanı. Buradan geldik. Bütün böyle bu yolları çıktık. Ortalığı dolaştık, ettik, eyledik. Maalesef tavukları bulamadık. Koca karı of puf çeker yoruldu. Vay. Ha şimdi dersen bana sen yorulmadın mı? Laf aramızda kimse duymasın be insanlar, ben de yoruldum galiba. Şimdi geri yolumuza gidip başlıyoruz. Bağlanalım. Şimdi tabii bu davayı herkes bugün çoğu bilmezdi bizim bu davamızı. Ben bunların ifadelerini verdim. Bilmem Serdiş Paşa'ya da çağırıp verdiler miydi yoksa onu direktman mı yazdılar? Şimdi birini bilemem. Çünkü e, olayda dediğimiz gibi ikimiz de vardık orada. Gürültüyü çıkarttık. Şimdi bunu yayınlanacak, gidecek neyse e, davamızı görmeye. E, tabii ki ben kendi adıma konuşayım. Tahminim Serdiş Paşa da aynısını söyleyecek. Çünkü ben avukat tutacak değilim.
Yaptığım olaydan da özür dileyecek değilim. Verilen cezayı da hapislik olmasını isteyeceğim. Rakamlarla benim işim yok. Neden? Öyle bir eziyet çekenlerin mahkemede yargılanmadığı, hiçbirinin kıpıldamadığı fotoğrafları vereceğim hakime. Hakimin tabii iki dudağı arasındayız. Hiç umurum değil yani. Neden? Hırsızlık yapmadık. Affedin, pişlik, tatsızlık yapmadık. Kendi halimize sorduk, sorguladık yaşlılarımızı. Evet. Tabii bu davadan sonraki davalarda bir tane var. Okul müdürü çocukları lağım suların içerisinde eğitim verirken gidip hiçbir şikayet etmedi. Orayı telleme yapmadı. Çocukları gözetlemedi. Gittik biz çektik. Okul müdürüne dedik ki bu ne be gevezelik yapan falan filan. İncinmiş müdür beyi. Müdür bey incinince ne olur mu? İncitme parası olarak üç yüz bin T L'lik tazminat davası açtı be. Bu ne? Yok yok herhalde o değil ya. Do, do, ha?
O olabilir.
Acaba odur? Yok ya sanki o şahsındır be.
Gidelim oraya da. Dön bir bakalım.
Ha? E hadi gidelim. Belki de odur. Ne var ya? Bunda bir şey var be. O mu be? Öküz var, eşek var.
Kendini gösterin oğlum.
Ha? Ben kendimi gösteririm. Pa, asıl da pa, paçamızdan akar ha şey de. Amatörlük değil. Hadi gidelim bakalım. Aman bak bakayım. Yalancı bir yere girmeyelim de tutuklasına bakma gene bizi. Zaten içeriden çıktığımız sayılı her gün bir dava. Neticede müdür bey incinmiş. üç yüz bin T L'lik tazminat davası açmış. Ben de ona bir kuruşluk açtım davayı. Dedim ki herkesin bir ederi vardır. Müdürün ederi bir kuruş. Bir kuruşluk insana bin kuruşluk dava açmam ben. Ve <coughs> burası mı ya? Yok ya bu.
Daha bir sürü şey hayvanlar var.
E var ama sanki bu şahıs mı bilmem ki. Hadi gidelim bir konuşalım. Belki bunun içinde bizim tavuklar. Da bulalım soralım da ehaliye doğru düzgün bilgi verelim. Evet arkadaşlar. Şimdi üç yüz bin daha müdürün tazminat davasından sonra tabii biz bu tavukları atarken e, dediğimiz gibi pilli gevezesinin e, yapmış olduğu yaşlılara eziyeti, onun yanında olan bir kırmızı saçlı bir doktor pratisyen yufka biri bungurga, onun hakkında da bilgiler verdik. Ama maalesef onu açığa alıp hesap sormak yerine bize dava okudular. O yargılanmaz. Şimdi aynı insan ne yazar hani be burada? Ha? Nedir be gari?
Hastane yazar.
Ha? E, yoktur ya. Eşek var, o var, bu var. Yok yok hani yoktur. Ha?
Yoktur. Bu başka bir yerin Batma. English Hospital falan filan.
Galiba başka ne bileyim oğlum.
Evet neyse. Ya tavuklarımızı aramışak bulamamışak. Maalesef. Kıbrıslıcayı da bozduk. Evet. Şimdi buradan da tavuk, tavuklarımız yok. Son bu kümese de bakayım. Varsa var, yoksa kaçalım. Bak be nene.
Gazlar var burada ya.
Orada da kuşlar var başka.
Ama bu maşallah.
O yanda ne var? Hiç tavuk mavuk yok.
Yok, tavuk diye bir şey yok.
Anladım. Tamam. Evet. Şimdi <clears throat> buradan ayrılıyoruz. Tabii müdür beyinin davası var. Müdür beyden sonra da o şeye bastıydık ya. Ee, ne derler, sınır üssünü. Sınır üssünün de davası var. Oradaki yaşlılar bağlıydı. Hepsi ızdırap çekerdi. Orada Covid'den ölenler var. Vakalar büyük. Biz tabii bunları aktardık sonra davalar bize çatır çatır gelecek. Gelmezse utanmazsınız. Neden? Çünkü sizin gibi utanmaz ahlaksızlara benim gibi o hesap soranların e, dava etmeniz lazım. Dava edin bakalım ne olacak sonumuz. Beni yıldıracağını sanırsınız. Ben sizden korkacak halim yok. Dedim ya. Ben hiçbir menfaat da beklemem. Yaşlı, düşkün, engelli ve ihtiyaçlı insanlara elimden geldiğince yardım etmeye de çalışırım. Ha, şimdi o dava da bitince başka hangi dava mı gelecek? <coughs> Durumda güzelleştiler artık. Kaçıyorum artık buradan. Ha. Yok, geri geleyim. Evet. Şimdi o da bitince tavuk davasını tabii ehali çok coştu ve inanamadı. <laughs> Bundan sonraki davayı söyleyeyim ise tabii sıralama hangisi öne geçer, hangisi arkaya geçer bilemem. Göme sıçanları tuttum da attıydım ya şeye. Ee, hırsız koruma merkezi Sayıştay'la. Ve oranın başkanı hala daha koltukta oturur. Nasıl bir aymazlıksa, nasıl bir e, yapıysa, yani utanma yok, ahlak yok, ayrılma yok, biri onu derhal görevden alma yok. Herkes yerinde. Aksine o kırmızı saçlıyı şu çektik attık, insanlara eziyet etti. Faturalarından elimizde gayri yasal para topladı. Efendime söyleyeyim hepsi ve insan de yok gitmiş şimdi şeyde acilde orada görev yaparmış. Yani aynı maaşını alır belki de daha fazlasını şimdi görev yapar. Siz söyleyin, bu ülkede namuslular kıbıldayın. Vallahi geri geldi. Ha. Evet. Şimdi tabii göme sıçanı attık şeye, Sayıştay'la. Neden? Çünkü adada bir numaralı hırsızları koruma yeri, dosyaların olduğu yer orasıdır. Adanın hep bütün soygunları ve ne dedik orada?
Polisimizin fazla görev yapıp sağlıksız görev yapmasından tutun da yaşlıların bakımı evindeki teknolojiden uzak, yiyecekleri içecekleri düzgün olmayan, engellilerin eğitimleri olmayan nedenlerini gittim merkezini buldum. Ve size geçen sefer Gönyeli'de yapılan yüzsüzlük, hırsızlık, yola, dolandırıcılık şebekesini aktardım. Ve gittim Sayıştay, Sayıştay'la bıraktığımda e, halk aldı ve o hırsızı, o yüzsüzü yollattılar. Dava beni edemez. Bir küçücük insana bile bu lafı söylesen dava eder seni ki benim gibi insanın üstünde de öyle dava ettiğinde de e, yok yoktur. Yani ama dokunamaz. Neden? Çünkü yolsuz ve hırsızdırlar. Oraya attım şimdi sıçanı. Dava kurdular bana. Dediler ki e, dava neydir? Sıçan tecavüz etmiş e, şeye Sayıştay'la önümüzdeki günlerde sıçan davasının görülmesini de göreceksiniz memlekette. Eylemleri yaparken e, beni birçok eleştiren insanlar vardır. Hiçbir şey yapmadan ve kendilerince doğru dedi, yanlıştır derler. Bir şey biçmeye ararlar ötekine. Aha size kapak olsun. Ben yaparım, siz daha iyisini yapın. Bu toplum sizden faydalansın. Hoşça dostça kalın, sevgiyle kalın. İğneci size o bir gün e, tavuk davasının oluşumunu ve neler vardır gidip sunacak. Avkatsız, özürsüz, parasız. Bak. Onları da göreceksiniz. Söyleyecek başka lafım var? Yok. İyi olsun. Hadi bay bay. İyi geceler.